Bugün, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da bildiğiniz vlog yapıyoruz. P U B G Mobile vlog. Hızlıca başlayalım. Şöyle yüklensin. Şöyle bakalım her şeyimize. Önce silahlardan başlayalım arkadaşlar. Kar doksan sekizde iç kaplama M yirmi dörtte üç. Bakın böyle var, böyle var, böyle var. Ondan sonra Win doksan dördümüzde bir tane var. Bakın şöyle pembe. Mosin Nagant'ta da güzel bir tane şey var. Tamam, keskin nişancılar otomatiği gösterelim. Bakın M dört yüz on altı A dörtte bir tane şey üç tane var. Scar'da üç tane. M dörtte bir tane. Groza'da bir tane. Öyle. Dur, başka bir şey kaçırmış mıyız? Hayır. Nişancı tüfeklerine bakalım. S K S'de iki, V S S'de iki, Mini'de üç, M K'da bir, S B R'de bir, Küba'da üç. Bakın şöyle şu var, şu var, şu var. T R iki A ne ya? Hani şu silah var ya şuradaki gibi olan. Hafif makinelerden bakalım. Uzi'de iki tane varmış. U M P'de bir. P doksanda da iki tane var. Pompalı. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Ha, bunda çok güzel bir tane desen var. Ay, çıkarma taka. Hafif makineli. Hepsinde bir tane var. Şöyle şöyle. Böyle. M G'nin kaplamasını seviyorum. Bakın arkadaşlar. Öyle. Tabancada bu güzel. Ha, burada bir tane kaplamamız var. D kırk beş. Kısa çifte. İşaret fişeği bildiğiniz gibi. Bir tane de akrepte var. Başka hiçbirinde yok. Tabancadan sonra bakalım. Yakın dövüşte iki tane var. Tavada bir tane bu var. Ondan sonra bir tane de havalı bir tane bıçağımız var. Diğer. Diğerde hiç yok. Ö- özel. Aa, özel yeni gelmiş sanırım. Özelde de hiç yok. Evet arkadaşlar, şöyle arabalarımızı inceleyelim. Setler falan en sona bıraktım.
Sonra bu, bu böyle bir araç var. Dur bunu ilkte kalsın. Neyse. Şunu şuraya. Sonra böyle işte sedan. Motosiklette bir tane var. Buggy'de iki tane var. Teknede yok. Bir yerde bir tane var. O da şu. Şu. Heh. Evet arkadaşlar. Danslara geldik mi? Böyle. Şunlar var. Destansı danslardan. Bir de altta şu iki, iki, üç tane destansı dans var. Ay durun. Dur oyunum dondu. Aa, buraya nasıl geldim? Ya ben buraya gelmek istemiyorum. Buradan nasıl çıkıyor? Bilen var mı? Buradaki düğmeleri hiç bilmiyorum ya. Evimize bakalım. Evde gayet iyi durumda. Şöyle buradan çıkalım. Ondan sonra en son arabalara baktık. Buraya bakıyoruz. Ondan sonra şeylerim böyle. En yüksek kademe falan. Zirve savaşı pek oynamıyorum. Gösterdiğim gibi şeylerim var. Birazcık uçağım var. Burada böyle. Hemen savaş olmak. Yok. on sekiz tane oda kartı, yedi tane şey, kırk sekiz popülerlik, on bir popülerlik, üç popülerlik, bir popülerlik, üç popülerlik. Neyse. Buraya baktık. Tamam. Sonra bir tek şeyler kaldı. Giysiler falan. Al. Böyle giysilerim var. Bu var. Bu var. Bakın bu var. Böyle.
Şu var. Durun. Heh, bu var. Ondan sonra full kız seti. Nadirlerden. Böyle bu var, bu var. Bu var. Bu var. Bakalım bu var.
And nothing's getting in our way.
Böyle. Ondan sonra böyle. Gidelim aşağı. Şöyle bir setimiz var. Böyle. Ondan sonra böyle bir set var. Ve böyle. on beşinci sezon Tekno Zengin seti. Neon akıcı set. Ondan sonra böyle bir set. Şu yirmi üç Nisan seti var. Bu var. Sonra full kız seti. Dur biz en güzel setimizi giyelim bir. Heh. Evet arkadaşlar, şapkalara bakalım. Şapkalara pek bakmıyorum. Şöyle hızlıca gözden geçirelim. Böyle yavaşça bakın. Arkadaşlar şöyle hızlıca. Şapkamız bu kadar. Gözlüklerimiz de azıcık gözlüğümüz var. Spetnaz başlıklarımız böyle. Buz diyarı başlığımız var. Böyle birkaç tane de setimiz var. Böyle maskelerimiz. Ondan sonra altımız, ayakkabılarımız. Dur lan bir kendime set giyeyim. Uzun süre set giymiyorum. Kırmızı pantolon. Böyle bir giysi. Heh, yakıştı bence. Hızlıca giydik. Evet arkadaşlar, bakalım kaç tane setimiz varmış. Silah, kaç silah puanımız var? iki yüz yetmiş, elli bir. Hiç yoldaş yok. Ondan sonra tüm giysiler sekiz tane şey. Şöyle altı. Toplam elli dört setimiz var arkadaşlar. Böyle. Ha, anahtarlıklarımız var. Bakın arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.